5 Şubat 1948 5. Kış Olimpiyatlarında Dick Button ilklerin sporcusu. İsviçre'nin St. Moritz şehrinde gerçekleştirilen 5. Kış Olimpiyatlarında erkekler buz pateninde 18 yaşındaki sporcu Birleşik Amerikalı Dick Button birinciliği kazandı. Button bu dalda şampiyon olan en genç patenci olurken oyunlarda ilk kez ikili aksel hareketini yapmasıyla dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu alanda ilk dünya ve olimpiyat şampiyonu olan patenci, aynı zamanda 1948 yılında aldığı izinle katıldığı turnuvada Avrupalı olmayıp da Avrupa şampiyonu olan tek patencidir. 5 Şubat 1949 Huaso atı dünya yüksek atlama rekorunu kırdı. Huaso, Şili Süvari Binicilik Okulu'nda yarış için yetiştirilmiş bir attı. Şilili çiftçiler için de kullanılan ismi Sadık anlamına geliyordu. Jokeyi olan yüzbaşı Alberto Lora Gil Morales, Rafael Montibo Mosocco'nun rekorunu kırmak istiyordu. Mosocco'nun atı Osogbo, 1938 yılında 2.44 atlamayı başarmıştı. Huaso ve jokeyi Morales ise 5 Şubat 1949'da 2.47'yi atlamayı denedi. İlk denemede Huaso atlamayı reddetti. İkinci denemede engelin üzerinden geçti ama göbeğiyle üst bölümü düşürdü. Üçüncü deneme ise mükemmel ve artık dünya rekoru bu ikilinin elindeydi. 5 Şubat 1965 Karpatların Maradona'sı Gheorghe Hagi doğdu. Kendisi bu tanımlamadan pek fazla hoşlanmasa da bütün dünyada Karpatların Maradona'sı denildiğinde akıllara gelen tek bir isim vardır. Gheorghe Hagi. 5 Şubat 1965 tarihinde Romanya'nın Sacele şehrinde doğan Hagi, futbola ülkesinin Farul takımında başladı. 1983 yılında transfer olduğu Studentesk takımıyla iki defa gol krallığı yaşayan Hagi, dönemin Romanya diktatörü Nicolae Ceaușescu'nun da desteklediği Steaua Bükreş'in dikkatini çekti. Steaua Bükreş aslında Hagi'yi 1987 yılında Dinamo Kiev'le oynayacağı Avrupa Süper Kupa maçı için sadece bir maçlığına kiralamıştı. Fakat Steaua bu maçı Hagi'nin attığı muhteşem frikik golüyle 1-0 kazanınca Hagi'yi geri göndermedi ve kadrosuna kattı. Hagi, Steaua Bükreş'le 3 lig ve 2 kupa şampiyonluğu yaşadı.
1990 Dünya Kupası'nda oynadığı futbol, Hagi'ye Real Madrid'in kapılarını açtı. 1992 yılında Brescia, 1994 yılında Barcelona'ya transfer olan Hagi, 2 yıl Barça forması giydikten sonra 1996 yılında 31 yaşında Galatasaray'a imza attı. İlk transfer olduğunda futbol kamuoyu tarafından yaşlı diye eleştirilen Hagi, oynadığı muhteşem futbolla eleştirileri bıçak gibi kesti. Hagi, 5 yıl boyunca giydiği Galatasaray formasıyla 4 lig, 2 kupa, 1 Süper Kupa, 1 UEFA Kupası ve 1 Avrupa Süper Kupası şampiyonluğu yaşadı. Roman milli takımının formasını da 122 kez giyen Hagi, rakip filelere 36 gol gönderdi. 2001 yılında Galatasaray formasıyla aktif futbol hayatını noktalayan Gheorghe Hagi, teknik direktörlük kariyerine başladı. 2004-2005 sezonunda Galatasaray'ı çalıştırırken Türkiye Kupası'nı kazanan Hagi, 2016-2017 sezonundaysa çalıştırdığı Viitorul takımıyla Romanya Ligi şampiyonluğu yaşadı. 5 Şubat 2004 Şampiyonlar Ligi finali Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. 5 Şubat 2004 tarihinde futbolda ülke olarak bir büyük hayalimiz gerçek oldu. 2004-2005 sezonu Şampiyonlar Ligi finalinin UEFA İcra Kurulu tarafından Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanmasına karar verildi. 80 bin kişilik muhteşem tesis, oylamada Avrupa'nın birçok ünlü stadını geride bıraktı. Bölgesel anlamda tüm Balkan ülkeleri içerisinde Şampiyonlar Ligi finalinin ilk kez Türkiye'de düzenlenecek olması, UEFA tarafından alınan bu kararı tarihsel açıdan da önemli kıldı. 5 Şubat 2011 Futbol tarihinin en hızlı kırmızı kartı gösterildi. İngiltere'de Ebbsfleet kalecisi Preston Edwards, Farnborough'a karşı oynanılan maçta rakip oyuncuya yaptığı hareket sonrası henüz 10. saniyede oyun dışı kalarak tarihe geçti. Kendisine atılan geri pası rakip oyuncudan önce almak isteyen Edwards, yaptığı sert hareket sonrası hakem tarafından doğrudan kırmızı kartla cezalandırıldı. Oyundan atılmasının ardından Edwards, "Futbol tarihinde farklı şekilde anılmak isterdim ama sonuçta tarihte bir yere sahibim artık" diye konuştu.